Hayat Boşluk Kabul Etmez Bağımlılıkla Mücadele ve Eğitim Derneği'nin bağımlılıkla mücadeleye öncülük edenler için düzenlediği 2023 yılı Bağımlılıkla Mücadeleye Gönül Verenler Ödül Töreni Ankara Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Rektörlük 100. Yıl Salonu'ndaki tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Üniversitemiz Devlet Konservatuvarı sanatçılarının müzik dinletisiyle başladı.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece.
Daha sonra derneğin tanıtım videosu izlendi. Program açış konuşmalarıyla devam etti. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakan Yardımcısı Sevim Sayın Madak, bağımlılığı hem bireysel hem de toplumsal açıdan çok ciddi bir sorun olarak gördüklerini belirterek bağımlılıkla mücadelede herkesin taşın altına elini koyması gerektiğini ifade etti.
Bağımlılık sadece bireyin değil, ailenin de toplumun da yarasıdır. Bu yarayı sarmak için hep birlikte mücadele etmeliyiz.
Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvarsa, toplumun, ailenin ve bireylerin içinde yer almadığı hiçbir mücadelenin başarıya ulaşma şansı olmadığına dikkati çekerek bağımlılıkla mücadele programını birlikte yürütmek gerektiğini kaydetti.
Bağımlılık çağları aşan, sınırları aşan, ölçüleri aşan bir problem ve her geçen günde artıyor. Dolayısıyla burada oluşan bu platform son derece önemli ve değerli.
Hayat Boşluk Kabul Etmez Bağımlılıkla Mücadele ve Eğitim Derneği Başkanı Doktor Mustafa Uzun da bağımlılığın tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de önemli bir halk sağlığı sorunu haline geldiğine dikkati çekerek derneğin yaptığı çalışmaları anlattı. Açış konuşmalarının ardından bağımlılıktan kurtulan bireyler ve yakınları başarı öykülerini katılımcılarla paylaştı. Daha sonra yaptıkları çalışmalarla bağımlılıkla mücadeleye öncülük eden isimlere ödülleri verildi. Aralarında rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar ve Adli Bilimler Enstitüsü Müdürümüz Profesör Doktor Nebile Dağlıoğlu'yla üniversitemiz Genç Yeşilay topluluğunun da yer aldığı isimlere ödüllerini Bakan Yardımcısı Sevim Sayın Madak ve Ankara Vali Yardımcısı Osman Akbaş takdim etti. Program anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.